İyiyim çok şükür. İbrahim arıyor, okey'e çağırıyor. Gidelim mi?
Ay yok abi ya. Bit hani güzel, çok güzel İbrahim abiyle oturup sohbet etmek ama oyun abi ben
Kendisinden kırk yaş küçük sevgilisiyle yaşadığı aşkla gündemden düşmeyen Mehmet Ali Erbil, TikTok'ta canlı yayınlar yapmaya devam ediyor. Son olarak Serdar Ortaç ile canlı yayın yapan Mehmet Ali Erbil, konuşma esnasında gözyaşlarına hakim olamadı.
İyiyim çok şükür. İbrahim arıyor, okey'e çağırıyor. Gidelim mi?
Ay yok abi ya. Bit hani güzel, çok güzel İbrahim abiyle oturup sohbet etmek ama oyun abi ben biliyorsun başlayınca bitmiyor abi.
Sertaç Ortaç. Neydi benim şarkım Bursa'da söyledin ya.
Ay dur unuttum. Ama ha bir nasıl ayağa kalktın ya?
Bilsem ki, bilsem ki.
Bir şey oturdun oturdun bilsem ki'ye kadar.
<laughs> Yok.
Yok bugün.
Hey.
Mehmet
Hey, baba.
ya saçmalama ya. Ne takıldı kafana abi?
Yok be, çok seviyorum ya bu şarkıyı ondan.
Abi eski günleri hatırlama abi lütfen Mehmet ya.